Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sunucumuza yeni eklenen silah ve uyuşturucu fabrika sistemlerini göstereceğim. Silah sistemimiz kırmızı markerlardan oluşacak. Öncelikle sistemleri nasıl elde edeceğinizden bahsedeyim size. Sistemleri elde edebilmek için birlik tanıtımlarınızı yapmış olmanız gerekiyor. Birlik tanıtımlarınız onay aldıktan sonra Baron'la role girip birlik onayı alan birliklere bu kırmızı markerlardan eklenecek kendilerine ait olan fabrikalarda. Fabrika sisteminin içerisine girdiğimiz zaman sistem bu şekilde çalışıyor. Normal yürüyerek çıkabilirsiniz içerisinden. Herhangi bir çarpısı vesaire yok. İçeri girdikten sonra M'ye basıyoruz. Faremiz geldikten sonra her silah için bir reçete veriliyor. Her silah için ayrı reçeteler bulunmakta. Silahın gramajına göre ve üzerinde harcanacak malzemelere göre tabii ki. Bunlar değişiyor. Her silahın farklı bir üretim süreci var. Biz örneğin burada basit bir silah yapalım. Uzi ile başlayalım. Bir silah namlusu, bir silah gövdesi, şarjör, gez ve arpacık 100 gram demir diyor. Burada gez ve arpacık dışındaki her malzemeyi Black Market'ten satın alabiliyoruz. Öncelikle gidip satın alalım eksik parçalarımızı.
I'm rich, you're not. Get lost.
Kaç parça demir gerekiyor ona da bakmadık. Bir tekrar gelmem gerekecek gibi duruyor buraya. Şimdilik 100 gram alalım. Dönelim.
Hey!
Evet, gez ve arpacık dışında hepsi tamam. Evet, 100 gram demir gerekiyormuş. Gez ve arpacığı da şehirdeki çöp kutularından buluyoruz. Evet arkadaşlar, çöplerin bol olduğu bir sokağa geldik. Burada tek tek çöpleri karıştırarak gez arpacığı bulmamız gerekiyor. Her seferinde de yanlış söylüyor olmam. Evet, ilk çöpümüzden başlayalım karıştırmaya bakalım. Gez arpacığı bulabilecek miyiz? Birkaç tane stoklayalım, şöyle almaya devam edelim. Evet, gez arpacığımızı bulduk. Şimdi tekrar geri dönelim. Malzemelerimiz tamam. Üretime başlıyoruz. Üretime başladık. Üzerimizdeki materyalleri aldık, gerekli olanları. Şu anda üretim sürecinde. Her silah dediğimiz gibi üretim süreci farklı. Uzi 5 dakikada üretiliyormuş. Tabii ki bu süreler değişiklik gösterebilir. Şu an için bekleyelim bakalım üretilene kadar. Evet arkadaşlar, silahımız üretildi. Silah üretildiği zaman burada yeşil olarak görünüyor. Üzerine tıklayarak silahımızı envanterimize alabiliyoruz.
Fabrikada üretilen silahlar parantez içinde F şeklinde belirtiliyor zaten envanterde üzerine geldiğimiz zaman. Şimdi bu silahların satımıyla alakalı küçük bir husus var. Silah satımı ile ilgili hususumuz şu şekilde. Öncelikle silah sat diyerek silahımızı nasıl satabileceğimizi göstereyim size. Üzerimizdeki silahların ne kadar ucuza satılabileceğini gösteriyor. Minimum bir satış tutarımız var. Yanında parantez içinde silahımızın ID'sini söylüyor. Silahı satarken bu ID'yi kullanacağız. Öncelikle silahı Taha'ya satmayı deneyeyim. Silah sat. Oyuncu ID 1. Silah ID'sini yazalım. 174 0 255. Evet, yanlış yazmadıysam eğer. Minimum tutarın altında satmayı deneyelim öncelikle. Bakalım ne değişecek bizim için. Bu şekilde uyarı veriyor. Minimum 300'e satabilirsin diye. Bu kara borsada silahların çok daha ucuza düşmemesine engel olmak için yaptığımız bir sınırlama. Envanterim doluymuş daha. Evet, tekrar deniyorum. Şu anda teklifimi karşı tarafa gönderdim. Silah satımı ile ilgili bir üst sınır yok. Silahımı şu an sattım Taha'ya. Burada yine bilmeniz gereken ufak bir detayımız var. Silahı satın alan kişi temiz para verir. Normal parayla silahı satın alırken ben silahı satan kişi olarak karşı taraftan aldığım para benim için kara para olarak benim envanterime düşer. Bunu da şu şekilde göstereyim size. 300.000 kara para olarak geldi. Bu 300.000 kara parayı nerede ne şekilde kullanabiliriz? 300.000 kara parayla şu anda sadece barona giderek bu parayı bir miktarını kendisine bırakmak karşılığında parayı ona bozdurabiliriz. Yani temiz paraya çevirebiliriz. Bu da varsayıyorum şu an için %10 olduğunu varsayarsak hani 30 binini kendisi alır, 270 bin temiz parayı size verir. Tabii ki bu değerler şu anda tamamen tahmini değerler. Hani sunucu içerisindeki rollere göre bunlar belirlenecek. Silah satışı da bu şekilde. Evet arkadaşlar, son olarak şuradaki yeşil marker'ı da göstereyim sizlere. Bu yeşil marker'da da bitki üretiliyor. Bitki üretiliyor biliyorsunuz. Zırh olarak kullanılıyor. Bunun da reçetesi var. Aynı şekilde K12 ve Phantom Dust istiyor. Üretime başla dediğimizde bitkiyi bir dakikada üretiyor. Aynı şekilde bitki üretim malzemelerini de Black Market abimizden alabiliyorsunuz.
Go annoy someone else.
Şurada kimyasallar ve silah parçaları olarak ikiye ayrılıyor. Evet arkadaşlar, sistemimiz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi roller.